Akıl almaz çılgınca, akıl almaz münasebetsiz tevillerle, alenen sahtekarca yalanlarla yüzlerce, binlerce insanı kandırıyorlar. Gözlerin içine baka baka.
İnşallah.
Sormaya kalktı mıydı adamı kovuyorlar. İrdeleyemiyor adam, açamıyor. Yani hocam diyor mesela burada çok açık alenen Mehdi'nin geleceği bahsediyor. Sen ne yapıyorsun ya diyor, ne konuşuyorsun sen diyor. Bak görüyor musun fitne çıkarıyor bu diyor. Bir daha gelmezsin diyor. Çok acayip bir şey. Bu durumda kardeşlerimiz veya bu durumda olmayanlar da öyle. Mesela baktılar Mehdiyet açıkça konuşamıyor. Ahir zamanı açıkça konuşamıyor. Hazreti İsa'nın inişini, Mesih'in gelişini, o mübarek peygamberin o mübarek kudümünü açıklattırmıyorsa o kişiler, onun orada durmasına gerek yoktur.
İnşallah.
İnşallah hocam.
Arkadaş diyecek sen ne diyorsun? Aynı fikir. Sen aynı. Biz diyecekler ayrı kendi evimizde toplanalım. Özgürce, rahatça Risale-i Nur'u okuyalım. Kimse bize kafa tutmasın. Bize baskı yapmasın. Büyücülerin etkisinde kalmayalım. Samimi olarak okuyalım. Bediüzzaman diyor ki yedi yaşında çocuk anlar diyor. Bak yediden yetmişe herkesin anlayacağı gibidir diyor Risale-i Nur.
Evet hocam. İnşallah.
Bizim büyücüye ihtiyacımız yok.
İnşallah.
Ya çok açık kitap, nasıl anlaşılmaz yani.
Evet.
Değil mi?
Evet hocam.
İnşallah hocam.
Ya buradaki bu ifade, büyücüye ihtiyaç var mı burada?
Yok hocam inşallah.
Yok.
Ya olsa da zaten devreye sokulmaz da.
İnşallah.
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 Büyücülük bir şey var mı burada?
<laughs> Estağfurullah, yok hocam.
Adam büyücüye ihtiyaç var diyor.
İnşallah.